Üniforma diyor sadece Deniz, yani asker olduğunu tahmin ediyorum dedi. Yani polis de olabilir, üniformadan bahsetmiş ama.
Burada sınavı kazandığından bahsediyor ve diğer mektuplardan zaten asker olduğunu anlayacaksınız. İsterseniz siz bir okuyun diğer mektupları.
Olur, okuyayım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Selamlar kardeşim Deniz. Seni kardeşim olarak görüyorum. Zaten bu hayatta başka kimsem yok. Sana yazdığım bu mektuplar benim hayata tutunmamı sağlıyor. 18 yaşına geldiğinde eğer üniversite okumuyorsan oradan ayrılacaksın ve ne yapacağını bilmez bir halde sokaklarda gezeceksin. Senin bu duruma düşmeni hiç istemiyorum. Acaba kendisi böyle bir şey mi yaşadı? Oradan ayrıldığın gün ben seni kapının önünde üniformamla bekliyor olacağım. Allah'a şükür sağlığım yerimde ve üstlerim beni çok seviyorlar. Ha, üstlerim.
Evet.
Burada da başka bir kardeşlik duygusu var. Kardeşler birbirini bırakmadığı sürece mutlu olacağını unutma. Kendini bu hayatta yalnız hissetme sakın. Biliyorum bana sorduğun bir sürü soru var. Neden bunlara cevap vermediğimi merak ediyorsun. Ama hepsinin bir zamanı var Deniz. Seni hayal dünyasına sürüklemek istemiyorum. Çünkü gerçek yaşamda hayal diye bir şey yok. Sepsert gerçekler var. Hem de acı gerçekler. Yıkılmamak için yapmamız gereken şey ise dayanışmak ve ayakta kalmak. Ben bir şekilde ayakta kalmayı şimdilik başarıyorum. İaşe bedelleriyle karnımı doyuruyorum. Hatta para bile arttırıyorum. Şimdi senden bir isteğim var. 18 yaşına girdiğin gün yanına bir öğretmenini alarak bankaya gitmen ve kendine bir banka hesabı açtırman. Ve bunu bana göndermen. Benim için bunu yapar mısın? Mert.